Günaydın, günaydın, günaydın. Bugün efsane bir rotamız var. Bizi izlemeye devam edin. Bekir'im hali vakti, aklı başı yerinde.
Adam çok pardon. Başımız büyük belada Taylan, biliyor musun?
Ne oldu? Aa, yapma derim.
Vallahi billahi çok da zaman geçti.
Yapma derim. Hohoho, işte bu. Yine akümüz bitecek zannettim. Nerede kalmıştık?
Ne diyorduk?
Hali vakti, aklı başı, kariyeri yerinde bin yedi yüz C C Harley Davidson'a sahip Bekir Bahadır bin altı yüz doksan.
bin altı yüz doksan.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bugün Denizli'den yola çıktık. Daha doğrusu ben Denizli'den çıktım. Sen Burdur'dan çıktın. Tavas makasında buluştuk.
Buluştuk. Sonra birlikte belli bir süre çıkamadık.
Belli bir süre <laughs> İlk Muğla'ya geldik.
<laughs>
Yenice Yerkesik oraya uğradık. Şimdi Akyaka'ya geldik.
Hı hı.
Akyaka'da biraz daha teşviki mesaimiz var. Buradan inşallah Köyceğiz, Dalaman, Fethiye'de de artık günün finalleri Sunset'i Fethiye'de yaparız inşallah.
Fethiye. Hava karardıktan sonra gidebilecekmişiz gibi geliyor.
Yani yol bizim, vakit bizim.
Aynen öyle.
Her şey bizim abi. Çok da kas.
Yetişecek yerimiz yok yani.
Ha, kovalayanımız yok, yetişecek yerimiz yok. Şu anda evet.
Bir bekleyenlerimiz var yarın akşam üstüne kadar.
İlk arızamızı yaşadık.
Sonra hiç ummadığımız bir adamdan alyan takviyesi geldi.
<laughs> İlk tecrübemizi. Harbiden ya.
<laughs> Dönüşte de aynı yapalım.
<laughs> O kadar alyan.
Vah!
Kanka benim boşta, yani boş yolda bile zaten yüzü geçmiyor motor.
Hı hı.
Gerçi bir yandan da iyi, biraz amatör olunca.
Sen bir ara bastın ama. Güzel ya. Benim kayınpederde de vardı.
Bu
Eşimin abisinde falan da var. Bunlardan hep kullanıyorlar.
O, sizde motor aile geleneği.
Çok çok güzel motor. <laughs> Ben onlardan gördüm ya.
Ben ben babamın kanka benim bu şaka maka uzun ilk yol deneyimim oldu.
Bizde kimse kullanmaz normalde. Kanka
Yani şimdi Denizli'den
Benim de öyle. Beni onlar yönlendirdi. Yönlendirdi demeyelim de ben onlardan göre göre böyle hani heves ettim. Abimin bir tane motor vardı beş yüz C C.
Oo.
Bende o zaman iki yüz elli C C motor vardı. Böyle C C mevzu benim böyle çok ürkütüyordu. Yani iki yüz elli öbürü beş yüz, orada bir benim motor kadar fark var. Ben bunu hayatta zapt edemem falan filan diyordum. Bir kere işte garajdan çıkardı. İşte ya sür falan diyor, yok diyorum, olmaz. Üstüne çık, gara zorla. İttire kaktire. Ondan sonra işte çıktım üstüne ama böyle nasıl tedirginim. Aman abi dedim ya, ben hemen kalkayım onun üzerinden falan. Meğersem ne boş telaşlarmış yani. Hani boş boşuna kendi kendimi germişim yolu.
Değil mi? Şimdi bu motorla hem çok daha kısa sürdü o kadar mola vermemize rağmen, hem yol çok daha keyifliydi.
Bugün Evet. Aynen öyle. Kesinlikle.
Abi camın arkasından bakmakla o canlı canlı o zakkumları görmek, o çiçek kokuları, yer yer yokuşlarda baskı balata kokuları da geliyor ama.
Kesinlikle. Tabii. O senden?
Sakar'da güzel bir mola verecektik. Gökova Körfezi manzaralı her yeri kapatmışlar.
Fark ettim.
Ama burada sadece tek güzel yer orası değil. Yapmış. Ben bu sıtmayı kurutacağım deyip yurt dışından ithal ve okaliptüs ağaçlarını getirmiş.
Allah Allah.
Bak buralarda da var. Onlarla oradaki bataklığı kurutup sıtmanın önüne geçmişler. Ağaçlar da kalmış. İnanılmaz bir güzel alle. Sağlı sollu. Orada muhteşem çekimler yapalım.
Olur olur.
İyisin tabii. Sen söyleyen, ben dinleyen. Rahat. Evet, Muğla'ya geldik. Benzinimiz yarıya yaklaştı. Az yakan P C X'le yolculuğumuza devam ediyoruz. Woohoo! Oo. Bekir'imin sesleri de tünellerde ayrı bir yankılanıyor. Gidiyoruz da nereye gidiyoruz lan? Bebeğim yine yanlış saptık.
Ha?
Tünelin yine yanlış geldik. Tünelin ucu bombok bir yere çıkmadan.
<laughs> Hadi dönelim.
<laughs> Derhal Mahmut Hoca'nın yanına. Woohoo! Ben de diyorum lan böyle bir köprüden geçmiyordum. Cebimde ucu ucuna yetecek bir para, içimde umutlar. Ya kanka az ileriden sağa dönecekmişiz ya. Ayıktığımız yerden sağa dönecekmişiz.
Bu nereden kapanıyor be?
Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi.
Ha?
Oturmuş kumar oynar, ah ciğerimin köşesi.
Ne o?
Kadırgalıyı nasıl akladığımızı anlatıyor. Duymuyorsun ya.
Adam ben ben duymuyorum adam.
<laughs> Kendi kendime geyik yaptım ya. Düş önüme. Aslan parçası. Of, sese bak. Bugün kendimi odalarından çok. Adam bu yollar yok. <laughs> Haydi bakalım. Woohoo! Yolu Biraz uzattık ama olsun. Zaten işimiz bu değil mi? Gıcık değil mi navigasyon işi?
Oğlum. Oğlum yol diye gösterdiği yer şunlar.
Buradan mı gösteriyor?
Ha? Salak saçma yerler amına koyayım.
Yapıştır o zaman. Hele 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 hele. Aman aman aman. Şu arokarya ağacının güzelliğine bak. Nasıl neşeli, nasıl yerini sevmiş. Navigasyonu vekilime verdim. Şu an bütün stresi o yaşıyor. Acaba yol nereden çıkıyor? Biraz panikledi. Canım kardeşim. Bizi burada... Evet, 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 evet. Zeytinlerin arasından. Allah Allah. Aha. Meşhur kavşak.
Adamım ilk boşluktan dalalım, tamam mı?
Tabii tabii, en sevdiğim. Bak şimdi nasıl akıyoruz. Woohoo! Buradan sıra bekleyenlere selam olsun. Şöyle bir kıvrılalım. Akacaksın, akacaksın, aralardan akacaksın. Bu kavşakta story atmayanı dövüyorlardı. Dayak yemeyelim diye biz de atalım dedik. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbine konacaksın. Uçacaksın. Benzini şelden, aklı herkesten alalım.
Selamünaleyküm. Adam dolduralım be.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
Nasıl kıymetliler şimdi?
Ya bilemedik ki.
Nasıl kıymetliler?
Ben size bir şey söyledim. Hiçbir şey üzülmüyorum hallerine. Şu an. Bir tane T C iki yüz Vespa var.
Hı hı.
doksan beş, doksan üç model.
Atılmamıştır.
Tamam. Tamam fazla.
Memnun oldum abicim.
Ben de memnun oldum. Allah
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Tabii canım. İmzanızı almıştır. Ad soyad T C almıştır. Tarihini daha almıştır. Eğer şeyse o tahliye taahhütnamesine dayanarak sizi çıkartabilir. Başka türlü altı yedi sene beklemesi lazım sizin oradan tahliye edebilmeniz için. Yeter ki siz kiranızı düzgün ödeyin.
Zakkumların güzelliğine bak ya. Aralara da ateş dikeni. Ateş dikeni bilmiyorum ama zakkum zakkum. Yapıştır.